Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün tekrardan sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Bu elimdeki görmüş olduğunuz yüz T L'yi bardakların içinden bir tanesine koyacağım. Ve Kadircan'la Müberra üç hakta bu parayı kim bulursa onun olacak. Şimdi çocuklar görmeden ben bu parayı saklayayım, sonra çocukları çağırayım. Şimdi saklamaya gidiyorum. Bakalım şimdi bakalım. Çocuklar beni görmesin. Şöyle, şöyle, şöyle. Ee, koltuğun alttan kimse bakmasın. Şunun altına koydum arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi Müberra ile Kadircan'ı çağırayım ben. Müberra, Kadir.
Ne?
Gelin şimdi. Üçer tane hakkınız var ama yalnız önce Kadircan sen taş kağıt makas yapacaksın. Ee, taş kağıt makası Müberra ile beraber yapacaksın.
Tamam, gel Müberra.
Tamam, yapıyoruz şimdi taş kağıt makas.
Üçte biter.
Ha? Şu an kim önde?
Bir sıfır. Ben bir bir, iki bir.
Evet. Hadi Müberra. Hadi Müberra. Hadi artık kızım, hadi. Kim önde Kadircan?
Üç bir.
Kim yendi?
Ben yendim.
Kadircan mı yendi? Tamam Müberra. İkinci de sen oynayacaksın kızım. Şimdi Kadircan, şu tarafa geçebilir misin?
Açabilir miyim?
Önce bana yemin edeceksin. Bakmadığına dair.
Allah çarpsın bakmadım.
Tamam. <laughs> Şimdi başlıyoruz.
Ben alacağım.
Üç hakkın var. Birincisini kullandın, iyi değerlendir. Müberra kızım abinin yanına geç. <laughs> İkincisini de, ha, ikisini al kenara oğlum. Tamam, iç içe koy onları, karışmasın.
Yes! <laughs>
Kadircan, sen emin misin oğlum?
Eminim.
Eminsin.
Eminim.
Tamam. O bardağı oradan kenara al.
Ama ben buldum. Para benim.
Evet. O para senin. Şimdi Müberra'ya bir para daha koymamız lazım.
S veya burada, burada.
Tekrardan saklanın. Hemen Baba Bank'a gidelim. Baba Bank'tan Müberra'ya bir elli T L alalım. Evet. Müberra sen saklan.
Ama boynum kırıldı.
Kadircan sen de saklan.
Benim şey yapmama gerek yok ki.
Baba boynum kırıldı. Baba boynum kırıldı.
Müberra bulamazsa hak sana geçecek.
Ne?
Müber
Allah Müberra bulamazsa hak bana geçiyor.
Müberra bulamazsa hak sana geçecek. Tamam.
Evet.
Şimdi onu güzelce ne katlayın.
Ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, babası Müberra'ya bir kıyak geçti. iki yüz T L verdi. Şimdi Kadircan Müberra ile tekrar saklanır mısın?
Gel ben de.
Müberra hadi kızım sen de saklan.
Baba, ben öyle
Tamam.
Bakmıyorsun.
bakayım mı?
Hayır bakmıyorsun, bakmıyorsun.
Bakmıyorsun. Hayır hayır hayır. Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Ben şimdi bunu saklayacağım.
Bu tarafa gel.
Hadi. Babası sen onları gözetle. Eğer bakarsalar bana söyle. Şimdi ben bunu saklayacağım. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir yere koyacağım onu. Koltuğun alttan bakmasın kimse. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yere koyuyorum ben bunu. Şuraya koyuyorum, tamam mı? Bakalım şimdi Müberra bunu bulabilecek mi? Şimdi Müberra'yı çağırıyor. Müberra!
Ne?
Hadi gel. Sıra sende.
Git.
Gel anne.
Efendim?
Gel. Geç arka tarafa. Kadircan o boş bardakları alsan iyi olur oğlum. Karışmasın. Tamam. Tamam şimdi. Müberra. Üç tane hakkın.
Ya ama baba. Ya hayır baba.
Hayır. Kimsenin hakkını yemiyoruz. Birinci bardağı bulamadın.
Ya ama.
Müberra.
Saymam ki ben onu ya, yeter ama.
<laughs> Hayır. Olmuyor. Müberra tekrardan alayım ben o parayı. Bana verir misin kızım?
Hayır, benim öyle.
Lütfen.
Benim öyle hayır, hayır, hayır.
Tamam senin o para ama bir daha tekrardan koyalım.
Baba ver diyor parayı, ver.
Müberra. Getir anneciğim getir. Verir misin onu bana? Ama kızım bak olmadı işte.
Babam yapsın. Sen yap.
Oyuna. Tamam babası sen de gel. Parayı saklasın baba. Müberra sen ver. Hadi saklansın çocuklar. Hadi saklanın. Saklan Müberra. Müberra oyunda bak böyle yaparsan para mara alamazsın.
Yaşlı dayım doymuş. Yaşlı dayım doymuş.
Hayır hayır hayır, buraya gel.
Hadi Müberra. Çabuk çabuk.
Dur lan, dur dur.
Hadi Kadircan sen de saklan. Tamam Kadircan bırak gelsin.
Gel.
Tamam kimse karışmasın Müberra'ya.
Babamı gözetliyorum ben.
Tamam yok baban söylemeyecek daha. Müberra üç tane hakkın var kızım. Hadi şimdi bulmaya çalış.
Ya baba.
O bardağı kenara al. Birinci hakkın gitti.
Ya ben baba.
İkinci hakkın da gitti. Üçüncü hakkın tamam.
Üçüncü hakkın gitti. Üçüncü hakkın gitti, sıra bende.
Tamam. Üçüncü hakkın da gitti Müberra. Kadircan karşıki tarafa, arkaki tarafa geç.
Arka tarafım tamam.
Tamam. Kadir birinci hakkın gitti. İkinci hakkın da gitti.
Üçüncü hakkında gitti.
Attığım bardak nasıl düşürdü ama?
O bardakları iç içe koy, karışmasın.
Şimdi sen de kızım.
Şimdi sende Müberra, bakalım bulabileceğin mi?
Babam bir de parayı koymamış.
<laughs> Yok, parayı koyduk. Kadircan onları kenara al oğlum.
Ki? Yes!
Üç.
Ya hayır hayır.
Müberra dördüncüyü kaldırmayacağım.
Çık hadi. Bu üçlüyü açacağım.
Bir. Hayır.
Evet, sıra sen de kızım.
O bardakları kenara alalım Kadir. Sıra Müberra'da.
Ya benim!
Aa!
Benim bu ya.
Müberra parayı buldun. Şimdi gel yanıma. Gel yanıma şimdi. Onunla bize ne alacağını bir anlat.
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun? Neyi çok seversin onu söyle de bize. Aa, bir şey almayacaksın mı? Ha? Ne o? <laughs> Müberra dondurma mı alacaksın anne?
Dondurma. Hayır. Bir de baba.
Tamam o zaman.
Baba bir de yanına ne alayım?
Yanın su al.
Su al.
Dondurmayla su iyi gider.
Başta ne?
Kadircan sen paranla ne alacaksın?
Evet top de.
Hmm.
Başta ne?
Meyve suyu al.
E Kadircan?
Top.
Top mu? Ha, bu çocukta da top hastalığı var. Top ala ala arkadaşlar, top inanın ki iki gün gitmiyor.
Başta ne? Başta ne?
Pat diye patlıyor. Şimdi şu bardakları ne yapalım Kadircan?
Evet.
Ne yapalım?
Son bir tane daha oynayacak mısınız yoksa kaldıralım mı?
Aynı paraları mı koyacağız?
Aynı paraları koymayacağız. Baban tekrardan bir para daha verecek bize.
Tamam, tamam tekrar varım.
Şu kalan bardakların altına dizeceğiz.
Şu kalan kalan bardaklar tamam.
Tamam.
Babacığım bakıyorsun bir lira verecek.
Ver baba.
Aynı demir para da olabilir.
<laughs> Ayağımı vurdum.
Şu Kadircan o kalan bardakları düzelt. Bu sefer herkesin birer hakkı var.
Babam bayağı para.
Tamam. Oradan elli T L versen bize olur. Şimdi herkesin birer hakkı var Kadircan.
Evet.
Şimdi parayı Müberra mı buldu? Sıra sende.
Allah'ım inşallah ben bulurum.
İnşallah.
Herkesin iki olsun ya.
Hayır canım, zaten az bardak var. Nereden iki olacak?
Saklanın bakayım.
Siz saklanın.
Arkadaş.
Siz saklanın.
Arkadaşlar bay bay.
Ben sizi gözetleyeceğim. Siz saklanın.
Ben
Kadircan Müberra'yı bağırtma.
ben beynim sen
Siz saklanın. O bardakları da düzeltelim. <laughs> Kadircan yedin tokatı.
el yaparım.
Kadircan.
Baba.
Tamam Müberra aşağıya.
Ya.
Kadircan aşağıya.
Baba.
Hmm.
Tamam.
Sen mi yaptın?
Baban düzeltecek onu şimdi.
Evet, sakladım.
Tamam sakladık. Gelin bakayım buraya. Yavaş Kadircan. Müberra sen buldun parayı. Şimdi abinde sıra. Bulamadın Kadircan. Bir bardak.
Geç Kadircan.
Sen de iki tane seç kızım.
Sendeki bardak seçeceğim Müberra.
Ana ben iki tane mi seçtim?
Evet, iki tane seçtin. Müberra tek bardak seçme hakkımız var.
Aa, üç tane.
Tamam, iki tane.
İki tane seçtim, üç
Hayır, iki tane.
İki
Ha, üç tane.
tane.
tane, iki tane.
Ha, üç tane.
İki tane.
Müberra iki tane bardağımız. İki tane zaten az bardak var. Bir tane daha.
Tamam.
Tamam Kadircan bir tane bardak.
Bir tane değil mi?
Evet. Ama öteki tarafa geç ki göreyim seni. Zaten bulamadın.
Bulamadım.
Müberra bir bardak seçeceksin. Müberra bir bardak. Öteki tarafa geç ki göreyim. Hadi Müberra.
Bak bak.
Hadi.
Ya bu bardağı işte kimin?
Yaramaz kız. Kızım sen bir tane bardak seçeceksin şimdi. Seç. Kadircan'da büyük heyecan var. <laughs> Müberra. Bulamadın Müberra. Kadir bulamadın. Sende sıra. Müberra öteki tarafa geç. Müberra. Al o bardağı. Bulamadın. Kadir, Müberra öteki tarafa geç.
Efendim kardeşim.
Sende sıra. <laughs> Kadircan ayağını sevineyim. <laughs> Kadircan kazandı Müberra. Müberra abini tebrik et. Müberra. Kadircan'ın sevincine bakın arkadaşlar. <laughs> Müberra. Müberra. Abini tebrik eder misin Müberra? Bakın arkadaşlar, Müberra kedi gibi yatağın altına girdi. Kızım yenildin, yapacak bir şey yok. Ama senin paran daha çok.
Göster.
Tamam. Kadircan bir şey söylemek ister misin arkadaşlara?
Bak Müberra. O zaman iki yüz T L'yi bana ver, sen bunların ikisini al.
Kadircan. Eyvah eyvah. Kadircan arkadaşlara bir şey söyleyecek mi?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.